Evet. İşte o an geldi. Beklediğimiz yirmi bir yirmi dokuz anı. Neyse, Kokomi'ye wishler. Geliyor. Geldi. Xingqiu C altı oldu. kırk bir oldu şu an piti. otuz birdi. Şakasız. Ya Rain Slasher bana lazım değil ya. Bana Ningguang ver. Haydi erken piti de Kokomi alıp evlere dağılıyoruz. Bu sefer Dori geliyor. Dori. Consolation yedi, Xingqiu. Diğerleri C altı olduğu için ben de işte gelsin diyorum ama. elli bir. Ya Beidou oynamıyorum ya. Bunun kankasını verin bana. Yalnız bayağı şanslı mor atıyorum. Çifter çifter. Hayırdır ya, Mihoyo bir şeylerle mi oynadı? Sıkıntı yok. İyi. Birazcık aşağı inelim. Barbara'nın ayakları suya değsin. Hop, erken piti. Yavaşça batıyoruz artık. Dory. Dory şarkısıyla Qiqi gelirse hiç de zor olmaz. Çünkü Qiqi'yi seviyorum. Qiqi'yi oynuyorum. Qiqi gelebilir. Mona gelirse güzel olur yalnız ya. Vallahi bak. Bana sulu bir karakter gelmesi lazım. Sulu sepken.
Ben çok az yüzde elli kaybettim ya. O yüzden bilemiyorum. Stringless da güzel. Her iş önemli ya. Onunla atamam. yetmiş altı olur gibi. yetmiş altıda geliyor genelde zaten. yüzde elli kaybetmiyorum ben ya. Mesela bazı insanlar horlar, bazıları horlamaz. Ben yüzde elli kaybedemiyorum. Evet. İşte böyle. Selam YouTube.